Selam arkadaşlar, iyisiniz. Çok şükür, hep iyi olalım, birlikte iyi olalım. Bugün sohbetimizde biraz Levh-i Mahfuz'dan konuşmak istiyorum. Neden derseniz, Levh-i Mahfuz, ana kitap, ümmül kitap, el kitap, korunmuş kitap. Bunların hepsinin aslı tek bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim'de Levh-i Mahfuz korunmuş levhalar olarak geçer. Bakın, Kur'an-ı Kerim için ne diyor biliyor musunuz? Ben onu yakaladım geçen. Onu size bir ayetle ben tespitimi sunacağım. Ondan sonra Levh-i Mahfuz'la ilgili konulara geçmeyi düşünüyorum. Yani geçmeyi düşünüyorum derken Levh-i Mahfuz'u okuyarak yaşadıklarımızın tespitini daha iyi yapalım diye düşünüyorum. Bakalım şimdi Vakıa Suresinde ne demiş? Şimdi yıldızların yerlerine yemin ederim ki eğer Bismillahirrahmanirrahim diyeyim önce bir 75. ayetten başlıyoruz. Yıldızların yerlerine yemin ederim ki eğer bilirseniz gerçekten bu büyük bir yemindir. Devam ediyor. Bu 75-76 idi. 77'ye geçiyoruz. O elbette değerli bir Kur'an'dır. Kur'an neymiş arkadaşlar biliyor musunuz? Sayfaların bir araya toplanması anlamına gelirmiş Arapçada. O elbette değerli bir Kur'an'dır. Korunmuş bir kitaptadır. Bakın. Bu bir araya getirilmiş sayfalar korunmuş kitaptadır. Nerededir? Korunmuş levhalarda. Nerede? Levh-i Mahfuz'da. Korunmuş bir kitaptadır. Yani şöyle bir şey. O kitabın içinden bir bölüm. Şu an elimizde olan Kur'an-ı Kerim sayfaları o kitabın Levh-i Mahfuz'un içinden bir bölümdür. Bu da ancak o da ona ancak diyor tertemiz olanlar dokunabilir. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Buradaki ona ancak tertemiz olanlar dokunabilir anlamını ben şöyle anlıyorum. Dokunmak yani ona ancak tertemiz olanlar dokunabilir. Tertemiz olanlar onu gereği kadar anlayabilirler veya anlamaya başlarlar. Şu kanaata vardım. Yıldızların yerlerine de yemin ediyor ya. Hani güneşimiz de yıldız ya. Başındaki ayette ona yemin ettikten sonra Kur'an'ı anlatıyor. Korunmuş levhaların içinden bir bölüm olduğunu orada görüyoruz zaten. Kur'an-ı Kerim'dir diyor. Kur'an'da dedik ya belli sayfaların bir araya getirilmesi. Ondan sonra da diyor ki korunmuş bir kitaptadır diyor.
Yani o şeyin bölüm, o levh-i mahfuzun, korunmuş kitabın içinden bir bölüm olarak algılıyorum. Ve yıldızların yerlerine edilen yeminle de bunun ancak güneş sistemini ihtiva eden, yani güneş sistemini kapsayan bir Allah'ın yüce bilgisinin içinden buraya ait bir bilgiler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burada dirildiniz, burada öleceksiniz, yeniden burada dirileceksiniz diye de ayetler var. Bizim cennetimiz, cehennemimiz de burada olacak, bu mekanda olacak. Yani bu güneş sistemiyle olan bağlantımız, güneş sisteminin içinde yer almamız burasıdır. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan şeyler buraya aittir. Onun ötesinde Allah'ın ne kadar ilmi var, ne kadar yarattıkları var. Kur'an-ı Kerim ancak burayı kapsıyor diye düşünüyorum. Çünkü diğerleri levh-i mahfuzdadır. Diğer korunmuş ana kitapta her şey yazılı olduğu gibi diğerleri de yazılıdır. Şimdi levh-i mahfuzu anlatan ayetleri şöyle bir okursak bu sizin de aklınıza yatacaktır diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. En'am suresi. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Ondan başkası bilmez. Karada ve denizde olan her şeyi bilir. Herhangi bir yaprak düşmüş olsa mutlaka onu bilir. Yerin karanlıklarındaki bir tane yaş ve kuru ne varsa hepsi apaçık kitapta yazılıdır. Yani ne oluyorsa, ne bitiyorsa, hani deriz ya kara karıncanın izi. Hani biz o karıncanın iç organlarını, işte aklını, zihnini, beynini, yaşayışını bilindiği bir yer var. Bilen bir yaratıcı var, var edici var. Biliniyor yani. Bunların hepsi bir kitapta yazılı, öyle şey değil. Hadi tesadüfen oldu, şöyle oldu, böyle. Hayır, yazılı, ilimle yapılmış, bilinçli, neyin ne olacağı, nasıl olacağı tespitli yazan bir büyük ana kitap var. Biz buna levh-i mahfuz diyoruz. Yani bu kainatta, kainatlarda bildiğimiz bilmediğimiz ne varsa her şeyin Allah indinde yazılı olduğuna, bilindiğine iman ediyoruz, kabul ediyoruz. Gaybın anahtarları Lokman Suresi 34. ayette açıklanmıştır demiş. 34. ayeti okuyalım bir. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi şüphesiz yalnızca Allah katındadır. Kusura bakmayın, bir su içeceğim.
O yağmuru indirir. Rahimlerdekini bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır. Şimdi bizler birer canlıyız, varlığız. Kendimize göre bir aklımız, düşüncemiz var. İşte hayallerimiz var, işimiz var, evimiz var. Ama bizim bu sınırlı kendi hayatımıza dair olan şeyleri biraz bilebiliyoruz. Yarın ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakın bizim yarınımızı da Rabbimiz biliyor. Biz bilemiyoruz. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez diyor. Elbette öyle. Değil yarın, 2 dakika sonrasını bile bilemiyoruz. Sadece bizim işimiz ona dayanıp sığınarak ona bırakmak, emin olmak, teslim olmak, rahat olmak olmalı diye düşünüyorum. Yunus suresi, hangi işe koyulursan koyul, o işe dair Kur'an'dan hangi ayeti okuyor olursan ol, siz bir işe koyulup kendinizi o işe verdiğinizde biz mutlaka sizin üzerinizde şahidiz. Yani beni Allah burada görüyor da iki adım attığımda, saklandığımda Allah göremeyecek. Öyle bir şey yok. Öyle bir sistem ki her anımız içli dışlı tespit ediliyor, görülüyor, gözetleniyor. Zerre kadar dahi olsa yerde ve gökte hiçbir şey Rabbine gizli kalmaz. Hatta bundan daha küçüğü ve daha büyüğü mutlaka zerreden demiş arada apaçık bir kitapta yazılıdır. Şimdi anladık ki her şey yazılı bir kitap var. Her şey orada toplu halde mevcut. Yaptığımız yapmadığımız. Şimdi burada şöyle bir şey çıkıyor ya hani işte Allah yazdı da biz kaderde bizim rolümüz yok. İşte bizim ne yapacağımızı Allah bilmiyor muydu? Arkadaşlar biz oraları bilmiyoruz ama şu bir gerçek ki Allah'ın bize söylediği bir şey var. Şura 30 mu 31 mi? Başınıza gelenler ellerinizin ettikleridir diyor. Bunu da Allah söylüyor bize. Lütfen bu yazılımla bu kader olayını birbirine karıştırmayalım. Hud suresi. Yeryüzünde kıpırdayan hiçbir canlı yoktur ki mutlaka onun rızkı Allah'a aittir. Yani iyisiyle kötüsüyle, doğrusuyla yanlışıyla her şey Allah indinde belli ve malum ve herkesin rızkını da verici Allah'tır. Biz bu rızk olayını depremde gerçekten çok iyi yaşadık. Benim en yakınım, ailemden en yakınlarımdan birisi. Düşünebiliyor musunuz? Maraş'ta üniversitenin bahçesinde araçların içinde ve birkaç araç bir arada olmalarına rağmen 2 gün aç kaldılar.
Demek ki Allah kişiyi yaratıp rızka muhtaç yarattığı halde o rızkı vermemişse yok demektir. Bu demek değil ki tamam onların o anda yoktu ama aslında bizim rızkımız var da hadi bir de vermeseydi, ihtiyacımız olan hiçbir şeyi yaratmamış olsaydı, işte onun için her varlık ne yiyorsa ne içiyorsa Allah o rızkı verir. Demek ki olmasına rağmen bile bizim bazen öyle bir duruma düştüğümüz zamanlar var ki o rızkımızı bulamadığımız günler bile olmuş. Biz de bayağı yaşadık deprem anında. Allah'tan ki benim torpido gözünde bir parça kraker varmış da biz 1,5 günü o krakere az az atıştırarak geçiştirdik. Öylece günlerimiz geçti. Bilmiyorum anlatabildim mi? Yani karıncayı yaratan Allah karıncaya bir istek arzu verir. Ne yiyeceksin diyelim, buğday yiyeceksin. Şimdi karıncayı yarattı. Tek buğday yiyecek olan karıncaya buğdayı yaratmasaydı o karınca rızık bulamayacaktı. Demek ki rızık verici kim oluyor burada? İşte Allah böyle rızık vericidir. O karar kıldıkları yeri de geçici olarak bulundukları yeri de bilir. Hepsi apaçık bir kitapta yazılıdır. Neyi biliyor? Yeryüzünde kıpırdayan hiçbir canlı yoktur ki mutlaka onun rızkı Allah'tır. Allah'a aittir. Bak diyor ki devamında o karar kıldıkları yeri de geçici olarak bulundukları yeri de bilir. Hepsi apaçık bir kitapta yazılıdır. Ya öyle bir şey ki burada şunu da kaldırıyor. Söyleyip geçeceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Sohbetlerim biraz uzun geliyor gibi insanlara öyle hissediyorum. Demek ki biz buradan bir yere giderken evet tedbirlerimizi alacağız, yanımıza azığımızı falan koyacağız ama daha ilerisini düşünmeyecek. Rızk verici Allah'tır deyip normal hayatımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Şüphe duymadan vereceğinden. Hiçbir belde yoktur ki, bu da İsra, kıyamet gününde önce ya hiçbir belde yoktur ki mutlaka kıyamet gününden önce ya onları helak edecek ya da çetin bir azapla cezalandıracağız. Bu kitapta, yani el kitapta, Levh-i Mahfuz'da yazılıdır. Şimdi biz anladık mı? Kıyametten önce olacak şeyler, o depremler, şunlar bunlar, kıyamet anının en azından bugün artık o yıkımların falan önce gerçekleşeceği, ondan sonra kıyamın başlayacağını ben bu ayetten görüyorum. Herkesi de buraya dikkat etmeye çağırıyorum. Bir büyük olay yaşandı ve henüz bitmedi.
Bilmez misin ki Hac suresi, bilmez misin ki Allah gökte ve yerde olanların tamamını bilir. Şüphesiz ki bunlar bir kitaptadır. Şüphesiz ki bu Allah'a kolaydır. Evet, Neml suresi, Tasin, bu Kur'an ve apaçık kitabın ayetleridir. Bakın bu Kur'an ve apaçık kitabın, apaçık kitap dediği ne oluyormuş değil mi arkadaşlar? Levh-i mahfuz oluyor. Kur'an'a alınmış, levh-i mahfuzdan geçirilmiş ayetlerdir bunlar. Neml yine 75. Gökte ve yerde gizli olan her şey mutlaka apaçık bir kitaptadır. Gizli, bilmediğimiz ne varsa da yine apaçık kitaptadır diye devam ediyor. Bakalım çok uzunsa siz şey yapmayın. Niye okuyacağım? 3 tane kalmış. Kafirler dediler ki Sebe suresi, kıyamet bize gelmez. De ki hayır, gaybı bilen Rabbime andolsun ki mutlaka size gelecektir. Göklerde ve yerde zerre ağırlığınca bir şey ondan gizli kapalı kalmaz. Bundan daha küçük veya daha büyük ne varsa hepsi apaçık kitapta yazılıdır. Bakın apaçık kitap dedi, el kitap, levh-i mahfuz, korunmuş kitap. Yasin, şüphesiz ki ölüleri biz diriltiriz. Onların yapıp önden yolladıkları, geride bıraktıkları eserleri de biz yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta kaydetmişizdir. Bu kitap yine el kitaptır, korunmuş kitaptır, levh-i mahfuzdur, korunmuş levhalardır. Zuhruf suresi, hiç kuşkusuz o bizim katımızdaki ana kitapta olan çok yüce hüküm ve hikmet sahibi bir kitaptır. Gördünüz mü Kur'an-ı Kerim'i burada? Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzun içinden bir bölümdür. Ve o levh-i mahfuzun içinde benim de sizin de halının, ışığın, suyun, her şeyin bilgisi mevcuttur ayrıyeten de. Kur'an'la bize gönderilen yaşama bilgisidir. Şu sistemin içinde yaşarken nasıl yaşayacağımız, nasıl doğaya uyumlu, Allah'ın istediği gibi bir kul olarak nasıl hayatımızı devam ettireceğimizi bize çok güzel anlatmış. Ve bunun için diyorum ki Kur'an-ı Kerim Levh-i Mahfuz'dan bir bölümdür. Onun içerdiği konular eski kitaplarla gelen, Tevrat'la, İncil'le gelen Zebur diyelim işte bir de olanları en doğrusunu anlatırım der sana. Yani bir de kısaca anlattığını söyler. Çünkü Kasas diye bir sure var. Kısa anlatır Allah bizim kitabımızda.
İşte diğer kitaplarda, Tevrat'ta bilhassa çok uzun, detaylı yazılanlar vardır ama şeyini bilmiyoruz, muhtevasını bilmiyorum. 700-800 yıl sonra yazılmıştır Musa peygamberden. Nedir ne değildir ben bunu bilemeyeceğim. Böyle bir şeyde hüküm de veremem ama öyle veya böyle bugüne gelmiş bir kitaptır. Eğrisiyle doğrusuyla içinden alıp faydalanacağımız yerler vardır hepsinin de. Böyle düşünüyorum ama ana kitaptan küçük, çok küçük zerre kadar bir bölümde bize verilmiş işte bu İslam'ı teslim olmayı, Allah'a teslim olarak dayanarak yaşamayı öğreten bilgiler de Kur'an-ı Kerim'de ve öncesinde mevcuttur. Peyderpey aynı bilgiler insanlara ulaştırılmıştır. Ta ki bugüne kadar gelmiştir. Şimdi arkadaşlar bir Hadid suresi var biliyorsunuz. Başka bölümümüz neydi? Bakalım şöyle. Hadid suresi, Hadid Demir suresi demektir. Şimdi bu demir ayeti var ya, 25. ayet var ya Hadid suresi. İşte bu demir indirildi mi yoksa dünyada vardı da ortaya mı çıkarıldı? Hep bu tartışılır. Hadid, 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 Hadid hep bu konuşulur. Hep bu düşünülür. Üstünde konuşulur. Bilmiyorum, ben böyle şahit oldum insanlarda genellikle başka bir açıdan hiç bakılmadığını düşünüyorum. Şimdi şöyle bir Hadid suresini nereden beri okuyalım? 19. ayetten alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Onun öncesinde size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Hadid'in kelime köküne baktım. Hadid, tabii ki Arapça bilenler bunu çok çok iyi biliyorlar. Hiddet kelimesinden türeyen bir kelimeymiş. Hiddet sıfatmış. Hiddetten çıkan, hiddetten türetilmiş bir sıfatmış. Yani öfkeli, şiddetli, kızgın, keskin anlamına gelirmiş. Hiddetten türetilmiş bir sıfat ne anlama geliyor? Öfkeli, şiddetli, kızgın, keskin anlamlarına gelir. Yani demek ki biz öfkemizi, şiddetimizi, kızgınlığımızı keskin, yani kararlı, kesin sözlü olmamızı tam manasıyla düzenleyebilirsek ne olacak biliyor musunuz?
Demir kadar sağlam bir kişiliğimiz oluşacak, insanlığımız oluşacak. Ben bunu böyle anladım. Size de böyle sunmak istedim. Size şimdi 25. ayeti okuyorum. Andolsun biz elçilerimizi açık mucizelerle gönderdik ve beraberlerinde kitabı ve mizanı indirdik ki insanlar adaleti yerine getirsinler. Kendisinde müthiş bir güç ve insanlar için birçok faydalar bulunan demiri yarattık. Allah da kendisine ve Resullerine gayba inanarak yardım edecekleri bilsin. Şüphesiz Allah kuvvetlidir, mutlak güç sahibidir. Arkadaşlar ne anladınız siz buradan? Bakın, andolsun biz elçilerimizi açık mucizelerle gönderdik ve beraberinde kitabı ve mizanı yani ölçüyü indirdik ki insanlar adaleti yerine getirsinler. Kendisinde müthiş bir güç ve insanlar için birçok faydaları bulunan demiri yarattık. Şimdi birden insanı anlatırken demiri örnek vermesinden ne anladık biz? Ben deminki söylediğim gibi öfkemi, kızgınlığımı, işte neydi? Öfkemi, şiddetimi, kızgınlığımı, keskinliğimi tam yerinde kullanıp birleştirmeyi başarırsam demir gibi sağlam insan olacağım, güçlü olacağım, kudretli olacağım, sözüm keskin olacak. Her şey yerini bulacak, adaleti koruyabileceğim, adaleti ayakta tutabileceğim. Ben bu Hadid suresindeki Hadid ayetinden, demir ayetinden bunu anlıyorum ve böyle de kendim inanıyorum. Tabii insanlar nasıl düşünüyor bilmiyorum. Allah'a ve kendisine, Rasullerine gaybe inanarak yardım edecekleri bilsin. Şüphesiz Allah kuvvetlidir, mutlak güç sahibidir. Çünkü bu gücü veriyor ki Allah kendisine ve Resullerine inanarak yardım edecekleri bilsin. Aslında diyor Allah zaten güçlüdür, kudret sahibidir ama yarattığı insanlarda da bu kudreti görmek istiyor. Yani insanın bir kere daha burada vurgulandığını gördük ki adaleti ayakta tutması gerekiyor. O kadar mühim bu adalet ki. Yani gerçekten gerçekten demir gibi sağlam olmamız için adaleti ayakta tutmamız, yaşamamız, yaşatmamız gerekiyor. Çünkü beraberinde diyor elçilerle kitabı, mizanı indirdik. Kitap, okuduğumuz her şey, Okuma yapılan, bilgi olan her şey ve ölçü. Ölçüyü indirdik, mizanı indirdik ki adaleti yerine getirsinler. Bu ayet bunu içeriyor. Ben bunu söyleyeceğim. Daha da fazla uzatmak istemiyorum. Orada çok güzel ayetler var ama isterseniz Hadid suresini 20'den başlayıp 27'ye kadar okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şurada tekrar vurgulamak istediğim Vakıa suresi ile ilgili bir bölüm var. Oradan size demin sunmuştum bir yer. Diyor ki Vakıa suresinde sizi biz yarattık. Bismillahirrahmanirrahim. Hala tasdik etmeyecek misiniz? Allah diyor yani. Diyor veya dedirtiyor elçilerine. Sizi biz yarattık. Hala tasdik onaylamayacak mısınız yani? Daha bunu kabul etmeyecek misiniz? Attığınız o meniye ne dersiniz? Onu siz mi yaratıyorsunuz yoksa yaratan biz miyiz? Attığınız o meniye ne dersiniz? Bir meni çıkıyor erkekten. Yani pislik olarak da kalırdı. Yoksa da bir insana dönüşmesi. Onu yapan kim? Elbette Allah'ımız. Sizin yerinize benzerlerinizi getirmek ve sizi bilemeyeceğiniz bir şekilde yeniden yaratmak üzere aranızda ölümü biz takdir ettik. Bizim önümüze geçilemez. Bakın diyor, meniyle yaratılışı anlatıyor. Biz ölümü takdir ettik böyle bir yaratılışta diyor. Yerinize benzerlerinizi getiriyoruz. Daha farklı yaratabileceğimizi düşünemiyor musunuz? Bunun şöyle anlaşıldığı düşünülüyor. Ölümsüz bir bedenle yaratamaz mıyız sizi? Bizim önümüze geçilemez diyor. Şimdi öne geçmeye çalışıyorlar ya. Ölümsüzlük verecekler, yapay zekayla şu olacak. Bizim önümüze geçilemez. Güncel okuyorum. Ben güncel okuyorum arkadaşlar. Bizim önümüze geçilemez. Siz nece oluyorsunuz diyor. İlk yaratan biziz diyor. Hala tasdik etmiyor musunuz diyor. Siz ne yaptınız ki? Yaratılmış bir canlının üstünde çeşitli oyunlarla, bin bir numarayla halden hale geçirerek ekini ve neyi nesli bozarak dünya bir ahlaksızlıklarla kendinizi bir şey zannettiriyorsunuz insanlara. Bugün insanları o hale dönüştürdünüz ki kuş kanadını çırpsa aa falancalar yaptı bunu diğer hale geldiler, der hale geldiler. Allah'ı yaratanı unutturdular. Çok yanlış, çok arkadaşlar. Bu depremi de işte şu yaptı, tamam kimle yaptıysa Allah yaptı. Ne demişti Cengiz Han veya Timur Lenk? Siz ne halt ettiniz de Allah beni sizin üstünüze yolladı diye o geldiği ülkelerde sormuş. Siz neler işlediniz, ne haltlar işlediniz ya da neleri eksik yaptınız, neleri fazla yaptınız ki Allah benim gibi bir zalimi sizin üstünüze musallat eyledi diye. Her kimle yapıyorsa yapan Allah'tır. Bunu sakın unutmayın. Şu yaptı, bu yaptı deyip oralarla kafamızı boş harcayacağımıza, düşüncelerimizi, niye fikirlerimizi, zihnimizi boşu boşuna yoracağımıza biz ne yaparsak Allah'ın Rahmetine nail oluruz diye gelin yollarını arayalım bunun. Falanca yaptı, filancı yaptı, şu yaptı. Biriyle yapar Allah zaten. Biriyle yapar. Yiyeceği de ağaçtan verir. Yumurtayı da tavuktan verir. Belayı da düşmanından verir. Belli mi olur? Kendi de indirir, düşmanını da kullanır. Yapar mı? Yapıyor işte. Aynen. Andolsun birinci yaratılışı biliyorsunuz. Hani dedi ya, sizin yerinize benzerlerinizi getirmek ve sizi bilemeyeceğiniz bir şekilde yeniden yaratmak üzere aranızda ölümü biz takdir ettik. Bu konuda bizim önümüze geçilemez. Bu konuda diye parantez açmış ama her konuda önlerine geçilemez Allah'ın izniyle. Andolsun birinci yaratılışı biliyorsunuz. Birinci yaratılış neydi? Meniden yaratılış. O halde düşünseniz ya. Yani bir sudan önce sizi yarattı, ortaya çıktık. Bir ön model çıktı ortaya. O halde düşünseniz ya diyor. Niye böyle yarattık? Niye ölümlü yarattık? Harıl harıl bir yandan hep yaratılıyorsunuz. Yerinize benzerleriniz geliyor. Yıldızların yerlerine yemin ederim ki eğer bilirseniz gerçekten bu büyük bir yemindir. O elbette değerli bir Kur'an'dır. Korunmuş bir kitaptadır. Deminki işlediğim mevzu burada geçiyor. Ona ancak tertemiz olanlar dokunabilir. Yani ondan ancak tertemiz olanlar fayda elde edebilir. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Şimdi siz bu sözümü küçümsüyorsunuz ve Allah'ın verdiği rızka onu yalanlayarak mı şükrediyorsunuz? Allah'ın verdiği rızka onu yalanlayarak mı şükrediyorsunuz? Yalanlayarak şükredilmezmiş, gördük mü? Rızkı veren kim? Allah. Demek ki her işin başı inanmak, yaratıcıya iman etmek. Bak saydım, levh-i mahfuzu okudum size. Her şeyin bir kitapta olduğunu, her şeyin bir bilgiyle yapıldığını. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.